Masumiyeti şefkatli ellerimle topluyorum sana. Güzel günlere hazırlıyorum şimdi içimdeki sevdayı. Bir sahil kenarında gizlenmiş gülüşünü bekliyorum. Gelecek misin artık ey bir türlü gelmeyen zaman? Yaklaşıyor, yaklaşması gereken o törpülenmiş zaman. Damlalar düşüyor solgun tenime ve nedense toprak kokuyorum. Hazır mısın diye sormadan koparıyorsun beni köklerimden. Canımın incinmesi umrunda değilmişçesine. Hayır, sakın karamsarlığa kapılayım deme. Hadi çocukluğuma gidelim de sana şekerler toplayayım. O küçücük ellerine gül kolonyası dökeyim. Bir yanım hala çocuk, bir yanım hala masumdur sevgilim. Zor günler için sol cebimde bir avuç tohum saklamıştım. Hadi ellerinle yüreğime serpiştir de yeniden yeşereyim. Yeni bir pencereden o minik gülüşüne bakmalıyım. Bir yanım sen ol, bir yanım rengarenk çiçekler. Tarifi kitaplarda yazmayan bir gülüşle karşılıyorsun beni. Başını göğsüme yaslayıp gözlerini kapatıyorsun sessizce. Konuşmadan anlatıyor, yüreğime dokunabiliyorsun. Duyuyorum söyleyemediğin onca düşünceyi. Derin derin kazıyorlar toprağımı. Hissetsem bağıracağım. Ellerinde bir kova su ile onlarca rengarenk çiçek. Hangi çiçeği benim saksımdan koparmışlar bilinmez. Şimdi ya yeniden yeşereceğim ya da solacağım.